Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Poppy Playtime videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Poppy Playtime arkadaşlar bir sürü mod gelmiş. Biz de bu modlardan ilki olan Kissy Missy'yi oynayacağız. Bakalım bu Huggy Wuggy'nin sevgilisi Kissy Missy'den kaçmayı başarabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Daha çok mod istiyorsanız Poppy Playtime ile ilgili yorumlara yazmayı unutmayın. Daha bir sürü varmış ya, böyle yeşil kurbağa falan, Elmer falan olabiliyormuşuz arkadaşlar. Onlara da oluruz. Bu arada arkadaşlar bu Kissy Missy Huggy Wuggy'nin sevgilisi mi yoksa kardeşi mi yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de bilmiyorum, unuttum bunları. Bir dakika, şuradaki anahtarımızı hemen alalım. Nasıl alacağız bunu? Hocam hep anahtarı kaparım böyle. Anahtarı kaparım. Haydi bakalım. Kapımızı açtık. Staff only diyor. Ben staff'ım zaten. Ben her zaman staff'ım oğlum. Tamam. Oha, baksanıza burada da Kissy Missy ile şey var arkadaşlar, resmi falan var. Şimdi bir dakika, burada neresiydi lan orası? He. Hocam şuraya bir açalım. Şuraya bir açalım. Ver elektriği bana. Ver elektriği bana. Şöyle. Elektriği veriyorum. Elektriği veriyorum. Tamam, şuna da dokundurduk mu? Hop. Elektriği açtık. Tamam. Aha. Kissy Missy kayboldu. Kissy Missy gitti. Kissy Missy kayboldu arkadaşlar. Tamam, şu kapıyı da açalım. Hızlı bir şekilde bak, speedrun yapacağım. Speedrun yapacağım. Lan. Aha, eli gözüktü. Bak, eli gözüktü. Deli manyak. Kapıyı açar mısınız? Kissy. Aa, yemezler oğlum bunlar, yemezler. Ben bu videoda korkmam arkadaşlar. Bu videoda Kissy beni korkutamaz. Kissy Missy bakalım. Valla uzun zamandır ben de bu modları arıyordum arkadaşlar. Herkes oynamış, ben de oynayayım değil mi? Şimdi buraya sarı bir tane bir şey lazımdı. Ama onunki nerede? Yukarıdaydı galiba ya. Yok ya. Buralarda bir yerde olması lazım. Bir saniye. Bakıyorum. Ya da ona çok da ihtiyacımız yok aslında. Biz şimdi şunları toplamamız lazım. Şu bir. Bunu koy. Bunu koy hocam. Bunu koy. Hemen aşağı atlayalım. Bak hop speedrun. Buralarda bir tanesi olması lazım. Hop şu yeşil. Yeşil tamam. Başka? Sarı da tamam. Kırmızı da burada olması lazım değil mi? Yo. Neredeydi? Bir saniye. Burada bir yerde değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Aa, oyuncağa bakın. Aa, lan oyuncağı da aldım sandım. Bir an oyuncağı da aldım sandım. Şimdi şu kapı açılıyor mu? Şu kapıyı bir açar mısınız? Aç bakayım. Aç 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 aç. Çek çek. Tamam, bu bana yeterli. Bu bana yeterli. Şimdi ben kaç tane aldım ki? Bir saniye. Bir yukarıya gidip şunları bir koyalım. Bir yukarıya gidip koyalım şunları. Oğlum burada bir şey var mı lan? Buraya bir şey sakladınız mı? Yo. Saklamamışlar. Oyun birazcık karanlık sanki ya. Burada da bir şey yok. Buranın şeyini bulamadık ya. Bak nerede olduğunu unuttum buranın kasetinin. Hemen şunları da yerleştirelim. Kırmızı kolumuzu da alalım. Hop yerleştir bakalım. Yerleştir. Kırmızı yok. Evet. Kırmızı yok arkadaşlar. Kırmızı. Bir dakika. Normalde kırmızı burada bir yerde oluyordu ya. Kırmızı. Neredesin? Kırmızı.
Tamam, burada da değil, burada da değil. Bir saniye. Bu kırmızı neredeydi? Burada değil miydi? Ha şurada, tamam. Tamam, kırmızıyı da aldık, tamam. Burası da tamam. Burası da tamam. Ulan speedrun yapacağız dedik. Daha şeyi bulamadık ya. Bu nasıl speedrun? Bu nasıl speedrun? Kissy Missy'den çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bakalım nasıl gözüküyor, nasıl bizi kovalıyor merak ettim. Şunu da koyduk mu? Hop, elektriği verdik. Tamam. Şimdi kırmızı kolumuzu da alabiliriz. Kırmızı kolumuzu da alabiliriz. Getir bakalım kırmızı kolumu. Getir bakalım oğlum. Getir, daha sonra da oyuncağımızı şey yapacağız. Aha, uyguluyor. Remember to take breaks. Tamam, getir. At bakalım. At bakalım. Hop, şöyle kırmızı kolumuzda aldık. Hazırız. Evet, hazırız. Şimdi şu bir, şu iki. Aç bakalım. Aç bakalım. Oğlum bu oyunun ikinci versiyonu çıkınca arkadaşlar var ya çok güzel olacak. Kim? Aa, ben de dedim açılmadı galiba. Koşun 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 koşun. Aşağı in. Tamam. Bir daha buradan. Aha. Zorlu bir yere geldim gene. Gene zorlu bir yere geldim galiba. Lan bu ne diyor? Grab diyor. Bir dakika. Burada bir sürü şey olması lazım. He tamam. Burayı hatırlıyorum, hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar unutmuşum ya oynamasını. Speedrun pek olmadı gibi ama. Hadi, hadi hayırlısı. Şuradan çıkamıyoruz. Şimdi buradan döneceğiz. Bir dakika. Buradan döndük mü? Değil. Buradan dönmeyeceğiz. Bir saniye. Bırak onu. Bırak onu. Gel bakayım sen şuradan al bakayım elektriği. Tamam bir dakika. Buna elektriği yanlış oldu. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Bir dakika. Bırak onu. Bırak onu. Bırak onu. Tamam. Bir saniye. Şimdi elektriği alıyorum. Bak gel bakayım oğlum. Hop. Şuradan elektriği verdik mi? Şuradan elektriği verdik mi? Döndük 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 döndük. Buradan da buradan verdik mi? Hop. Açarım kapıyı. <laughs> Nasılım ama? Fenayım ha. Şu ana kadar gayet iyi gidiyorum bence. Hatırladım hatırladım. Birazcık oyunu hatırladım. Evet, yukarıya doğru yukarıya doğru gidiyoruz. Nereye gidiyoruz lan? Oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Zifiri karanlık. Her yer zifiri karanlık. Aha. Lan oyuncaklar dökülüyor. Oyuncaklar dökülüyor. Ha, bizi oyuncak şeyinin yerine götürüyor arkadaşlar. Ve artık Kissy Missy bize saldıracak. Evet. Kissy Missy'yi bekliyorum. Kissy Missy'yi bekliyorum. Neredeyim? Neredeyim? Aha. Aşağı geldim. Aşağı geldim. Merhabalar hocam. Merhabalar. Şimdi bir saniye. Burası açılmıyor. Burası açılmıyor. Şimdi ne yapmamız lazımdı burada? Make a friend diyor arkadaşlar. Make a friend. Burada oyuncak yapacağız. Oha bu ne lan? Bir dakika. Oğlum burası zaten kırık. Kırık gibi bir şey. Aa böyle bir şey yoktu. Böyle bir şey yoktu. Neyse yukarıdaki işimizi halledelim. Burada da elektrik vermemiz lazım öncelikle. Tamam. Elektriğimizi hemen verelim. Koş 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 koş. Burada da bak pembe var. Bak orada da pembesi var. Gel oğlum sen buraya. Gel oğlum. Gel bakayım. Açtık orayı. Tamam. Evet burası bir tık zordu. Burası bir tık zordu arkadaşlar. Şunu da bir... Gel bakayım sen de. Gel. Heh. Tamam. Sen şimdi gel bakayım. Şuradan atlıyoruz. Şöyle. Şöyle. Şuradan da verdik mi elektriği? Bir daha veremedik.
Yok lan, bir tane daha olması lazım. He, oradan geçirmeyi unuttuk. Oradan geçirmeyi unuttuk. Ben ne diyorum, bir şey unuttum ama ne unuttum? Tamam şöyle. Böyle. He. Gayret yetişemedim. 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 Bir saniye. Burayı nasıl yapıyorduk? Tamam. Tamam bir saniye. Tamam bir saniye. Buraya çekmemiz lazım. Buraya çekmemiz lazım. Bu iş bende. Bu iş bende. Bir daha. Bu iş bende. Şimdi buradan elektriği ver hocam. Ver hocam elektriği. Şimdi buradan zıplamamız lazım. Hop. Allah, aşağı düştük ya. Allah. Lan oğlum burayı nasıl yapıyorduk? Speedrun olmuyor. <laughs> Bir dakika. Halledeceğim ama halledeceğim. Tamam tamam. Kissy Missy'ye daha gelemedik bile. Kissy Missy'ye daha gelemedik bile. Şurayı da geçelim. Evet geçtim arkadaşlar burayı da. Elektriğimizi verdik. Elektriğimizi de verdik. Hop şuradan atlayalım. Tamamdır. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ben hazırım. Aa, elektriği verdim. Ha bir saniye, şu kolları çekmemiz lazımdı. Çek kolu. Şu kolu da çek. Bu kolu da çek. Evet oyuncaklarımız gidiyor. Oyuncaklarımız gidiyor. Hop hop hop. Tamam. Mekanizmamız çalıştı. Bütün oyuncaklar gidiyor. Ve Kissy Missy az kaldı. Oğlum bak burada böyle bir şey yok da arkadaşlar. Bu neden burada? Bu neden burada? Make a friend diyor. Oyuncağımı getirin. Oyuncağımı getirin. Oyuncağımı istiyorum ben ya. Aha. Buradan kolu bacakları geliyor galiba. Kol bacak geliyor galiba. Gelsin bakalım. Aha. Ağzını açtı. Aha. Geldi geldi. Geldi geldi. Tamam. Bütün malzemeleri geldi. Bütün malzemeleri geldi. Oğlum bu da onun kafası değil mi lan? Bakayım. Bakıyorum. Aa, harbiden onun kafası ha bu da. Onun kafası bu da. Şimdi arkadaşlar asıl bundan sonrası beni heyecanlandırıyor. Bakalım kaçabilecek miyiz? Buraya kadar geldik. Buraya kadar geldik. Buraya kadar olan zaten kolay. Kolay. Getir bakalım. Getir bakalım oyuncağımı. Nerede bu oyuncak ya? Oğlum nerelere dolanıyorsun sen? Heh geldi geldi. O ne lan? Oha, taramasını yapıyor şimdi. Taramasını da yaptı. Getir bakalım. Helal. Bir buradan alayım ben, buradan alayım. Buradan da vermiyor, oradan da vermiyor. Getir. Bakalım şeyi merak ediyorum. Kissy Missy hiç yakalanacak mıyım? Nereden kaçacağım falan biliyorum ama her anda yakalanabilirim. Neden yakalanmayayım? Gel bakalım. Ver bakayım şu oyuncağı. Ben şunu bir alayım. Tamam. Şimdi hazır mıyız? Hazır mıyız? Bunu buraya... Lan oğlum bu da çalışıyor. <laughs> Kapıyı açar mısınız? Gel bakalım Kissy. Gel lan. Oha. Şuna bir bakın. Şuna bir bakın. La Kissy. Bak kafasını yiyor bir de utanmadan. Bir de kafasını... Allah belanı, kaçın. Kaçın. Anam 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 anam. Çok karanlık. Heh, ışığı yaktık sonunda. Kaç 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 kaç.
Kovalıyor beni, kovalıyor beni. Sen beni kovalana kadar ben kaçarım oğlum. Ben kaçarım. Buradan mıydı lan? Don't diyor ya. Bir dakika. Yanlış gittim galiba arkadaşlar. Yanlış gittim galiba. Yo, gitmemişim. Hop, buradan aşağı. Buradan böyle. Tamam. Buradan düz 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 devam. Düz devam. Evet. İn aşağı. Buradan hemen sağa ya da solaydı galiba. Hop, sağa girdik. Tamam. Devam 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 devam. Beni yakalayamaz. Beni yakalayamaz. Beni yakalayamaz. Sağ mı? Yok değil. Düz. Arkadan vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Lan bırak beni. Şuradan eğil geç. Aman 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 aman. Bir gelirse var ya, korkudan altımıza yaparız arkadaşlar. Evet. Buradan kisi. Kisi. Burada beklememiz lazım. Kapı açıldı. Çabuk lan, çabuk çabuk çabuk. Vallahi geldi. Anam. Anam. Geliyor. Lan hızlı koş lan. Ya çok yavaş koşuyorsun. Haydi. Hop geçtim. Gel bakalım. Kisi. Gel lan gel. Bak gel gel. Bekliyorum. Bak hop. Bunu ben bir atayım da hocam. Ne olur ne olmaz. Tam zamanında attım galiba. Aa! Tam zamanında attım. Oğlum az kalsın yakalanıyordum. Vallahi az kalsın yakalanıyordum. Ben buradan kaçar. Ben buradan kaçar. Ya işte kissy missy beni yakalayamadı. Kissy Missy kimmiş ya? O beni yakalayacak. Burada bir şey var mı? Yok. Devam edelim. Orada da bir tane televizyon şeyimiz var. Evet. Bitirmiş olduk. Şunu ver bakayım. Ver bakayım şunu bir. Bunu da takalım. Ne olur ne olmaz. Belki bir şeyler diyordur. Takalım. Orada çalsın dursunu. Haydi bakalım. Çiçeğin içine giriyorum ben. Ben çiçeğin içine giriyorum. Hop. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız? Evet, kapıyı da açtık. Ben girdim. Ben girdim. Acaba burada değişen bir şey var mı? Onu da merak ettim. Şöyle iki kolumu da atıyorum. İki kolumu da attım. Güzel atıyor ha. Vallahi güzel atıyor. Tamam. Burada bir şey var mı? Burada değişen bir şey yok. Hemen gidelim. Lan! Korkunç bebek. Korkunç bebek burada mısın? Kapıyı aç. Aha. Oğlum burası pembe miydi lan? Lan? Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Poppy Playtime kissy missy modu bu şekildeydi. Eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kesinlikle abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.